Evet, sıradaki konuşmacımız TURKCELL Genel Müdür Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Vehbi Çağrı Güngör. Kendilerini alkışlarınızla sahneye davet edelim efendim. Hoş geldiniz efendim.
Çok teşekkür ederim. Herkese merhabalar. Sesim geliyor galiba. Değerli protokol üyelerimiz, değerli katılımcılar, kıymetli öğrencilerimiz, kıymetli hocalarım, öncelikle hoş geldiniz. Ben bugün sizlere kısaca Türkiye'nin 5G serüveninden bahsedeceğim. Sizi kısa bir yolculuğa çıkaracağım. Ama sunumumun detaylarına geçmeden önce bu güzel zirveye beni davet ettikleri için başta İbrahim Hocam olmak üzere tüm organizasyon komitesine bir teşekkürü borç bilirim. Şimdi öğlen arasından önceki sunumlar en zor sunumlardır. Çünkü herkes öğlen arasına hazır. Ben de elimden geldiğince kısa ve öz bir şekilde sizlere 5G'de bize ne tür yenilikler gelecek, ne tür yeniliklerle karşılaşacağız onu özetlemeye çalışacağım. Bildiğiniz üzere 16 Ekim'de 5G ile ilgili bir ihale oldu ve bu ihalede operatörler farklı frekans bantlarını seçti. 1 Nisan'da da 2026'da ticari olarak 5G teknolojilerini vatandaşlarımıza sunmaya başlayacağız. Şimdiden tüm herkese, ülkemize hayırlı olmasını dilerim. Tabii bunu söylemek kolay ama 5G'ye geçiş öyle kolay olmadı. Belli bir süre, belli bir emek, belli bir çalışma neticesinde oldu. 5G bize ne sağlayacak? Burada biraz diğer teknolojilerden bahsederek 5G'nin bize katacağı faydaları özetlemeye çalışacağım. Hepinizin bildiği üzere ilk önce 1G ile başladık. 1979'larda. Tesadüftür, ben de 1979 doğumluyum. Belki buradaki çoğu öğrencimiz o zaman doğmamıştı bile. 1G'de ses iletişimi Japonya'da ilk defa yapılmış. Daha sonra 2G'ye geçtik. Sese ilaveten SMS kullanmaya başladık. Daha sonra 3G'ye geçtik. Ve dikkat ederseniz buradaki süreler yaklaşık olarak 10 sene atlayarak gidiyor. 3G'ye geçtiğimizde kabul edilebilir hızlarda internete bağlanabildik. Veri transferi söz konusu oldu. Ama teknolojik atlama, bu arada benim uzmanlık alanım telekom olduğu için çok rahat söyleyebilirim. Teknolojik olarak atlama 4G'de yaşandı. Gördüğünüz üzere 63 megabitten 1.6 gigabit'e, yani 1600 megabit gibi yüksek hızlara ulaşabildik. 4G'yi de ülkemizde 4.5G olarak, 4G Advanced teknoloji olarak en gelişmiş teknolojileri sunduk ve hala da kullanıyoruz.
5G ile ne olacak? 5G ile bu hızları daha da artıracağız. Teorik olarak yaklaşık 3.2 gigabit seviyelerine ulaşacağız. Tabii ki buradaki hızlar baz istasyonu sektör başına olan hızları. Sizlerin ulaşacağınız hızlar çevre koşullarına, kullanıcı sayısına göre de değişebilecek ama şunu söyleyebilirim. Her teknoloji bir önceki teknolojinin çok daha yüksek hızını vermeye aday. Peki bu serüvende neler yaşadık, neler yaptık? Kısaca bunlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar normalde Türkiye'de 3 operatör var. Turkcell olarak biz mobilde lideriz. 3G'de liderdik, 4G'de liderdik. Şimdi 5G'de de lider olmaya adayız. Neden? Çünkü Turkcell olarak biz 5G ihalesinde en yüksek frekans bandını, en geniş frekans bandını aldık. Burada daha önce kablosuz haberleşme çalışanlarınız bilir. Frekans bandınız ne kadar geniş olursa o kadar yüksek kapasite, o kadar yüksek hız verebilirsiniz. İşte Turkcell olarak bizim daha önceden 5G ihalesinden önce 234 megabit gibi yüksek bir frekans genişliğimiz vardı. Bu dünyada ve Türkiye'de en geniş örneklerden birisi operatörler arasında. 5G ile beraber 394.4 MHz'e ulaştık. Tabii bunu söyleyince bilim adamları için bu şeyler ifade eder ama vatandaş için ne ifade edecek? Frekans bandı ne kadar yüksek olursa o kadar yüksek kapasite, o kadar yüksek hız verebileceğiz. Şimdi ben de bugün sizlere 5G'de hayatımızda ne tür yenilikler olacak, ne tür faydalar sağlayacağız, bunları kısaca anlatmak isterim. 5G ile beraber arkadaşlar ilk önce farklı frekanslardan yayın yapmaya başlayacağız. Burada 700 MHz dediğimiz düşük bir frekans bandı. Burada kapsamayı sunacağız. Kapsama derken ne demek? Geniş bir alanda kablosuz haberleşme ile sizlere 5G bağlantısı sunacağız. Daha sonra yüksek frekanslarda 3.5 GHz'de özellikle şehir merkezlerinde, kalabalık alanlarda daha hızlı ve daha yüksek kapasiteli hizmetler vermeye başlayacağız. Bunu niçin anlatıyorum? Telekom konusunda uzman arkadaşlarımız daha detaylı açıklayabilir ama genel olarak frekans ne kadar yüksek olursa o kadar çok yüksek kapasite verebilirsiniz. 5G'nin de aslında faydalarından birisi de 4G teknolojilerine göre daha yüksek frekanslarda hizmet verebilme imkanı sunabilmesi. Peki bu yüksek frekanslarda, yüksek hızlarda sizlere hizmet vereceğiz ama bize neler getirecek?
Kusura bakmayın, benim ekranım gözükmediği için zaman zaman arkamı dönmem gerekiyor. Arkadaşlarımız da kısaca ekranı da aktif hale getirirlerse sevinirim. Hızda 1 gigabitin üzerinde hızlar göreceğiz. Gecikmede, yani bir iletişimin gecikmesinde 5 milisaniyenin altında gecikmeler göreceğiz. 5 milisaniye ne demek? Bir gözün kapatılıp açılmasının onda biri kadar geçen bir sürede iletişim hızı göreceğiz. Ve 1 kilometre kare üzerinde 1 milyona kadar cihazı aynı anda kablosuz haberleşme imkanından yararlandıracağız. Bu çok önemli arkadaşlar. Niye? Özellikle 1 kilometre kare gibi bir alanda 1 milyon cihazı konuşturabilmek diğer teknolojilerle mümkün değildi. Çok şükür Türkiye'de 5G Advanced dediğimiz gelişmiş 5G teknolojileri kullanarak bu faydayı da kullanmaya başlayacağız. Peki 5G'de bizim özellikle hangi uygulamalardan bahsediyoruz? 5G'de özellikle hepinizin kullandığı Superbox gibi fiber hızında yüksek hız sağlayan evde, iş yerinde, farklı yerlerde iletişim imkanı sağlayacağız. Bu Superbox'ların hızları birkaç kat artacak. Kamu hizmetlerinde, eğitimde, sanayide, eğlence sistemlerinde her türlü kablosuz haberleşmenin girdiği yerde bu tür uygulamalarla 5G sayesinde hayatımızı odak noktası haline getireceğiz. Biz arkadaşlar burada 5G'yi sunarken, bilgiyi paylaşırken en önemli şeylerden birisi de enerji kullanımı. Neden? Hem telekom operatörlerinin hem vatandaşların bilgiye ulaşırken en büyük maliyet kalemlerinden birisi enerji tüketimidir. 5G teknoloji sayesinde daha fazla bilgiyi daha hızlı olarak ve daha az enerji kullanarak gönderebileceğiz. Bu bizim için çok önemli olacak. Niye? Daha az maliyet demek, daha verimli demek, daha verimli demek, daha sürdürülebilir bir teknoloji imkanına kavuşabilmek demek. Peki bunları yaparken konuşmanın başında söylediğim üzere hemen mi oldu? Bunun için bir serüven, bunun için bir çalışma, emek sergilendi. Biz Turkcell olarak 5G çalışmalarına 2016 yılında başladık. Yani yaklaşık olarak 9 sene önce başladık ve 2018'de ilk 5G testini gerçekleştirdik. Gerçek zamanlı aktivitelerde 5G testlerini yaptık. 2019'dan itibaren 5G'yi de gerçek ortamlarda sizlerin kullanımına sunduk. Farklı yerlerde. Örneğin Şu anda İstanbul'da 3 büyük Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe'nin stadında veya Trabzonspor stadında 5G ile servis veriyoruz, hizmet veriyoruz. Bu ne demek? Aslında orada maç izleme imkanınız olduysa görürsünüz, hızlar 4G teknolojisine göre çok daha hızlandı. Daha hızlı sosyal medya imkanlarına kavuştunuz. Daha hızlı internete bağlanma imkanına kavuştuk. Yerli baz istasyon çözümleri konusunda da özellikle burada vurgulamam gerekirse ULAK firmasıyla çok yakın işbirliği sergiliyoruz. Özellikle Rize'de ULAK ve Turkcell şu anda 4G ve 5G konusundaki yeni sistemleri vatandaşlarımıza sunmaya devam ediyor. 5G tabii ki çok güzel ama imkanlarını söylemek kolay, yapmak zor. Demolarla özellikle 5G'de elektrikli araçların uzaktan kontrol edilmesiyle, 5G üzerinden uzaktan iş makinesinin kullanımıyla ve denizdeki araçların 5G üzerinden kontrolüyle Turkcell olarak ilklere imza attık. Burada en önemli unsurlardan birisi buradaki tüm altyapıdan deneyime uzanan yolculuğu Teknofest'e sunduk, gençlerimizin kullanımına sunduk. Bu da bizim için gurur kaynağıydı. Neden? Çünkü arkadaşlar 5G'de teorik olarak anlattığınız bütün uygulamaları gerçekleştirmek o kadar kolay olmuyor. <clears throat> Özellikle buradaki çalışmalardan zamanımız dar olduğu için bir su alabilir miyim? <clears throat> 5G üzerinden uzaktan iş makinesi kullanımına vurgulamak isterim. <clears throat> Kusura bakmayın. Alkışlarsanız biraz enerji gelir, belki sesim açılabilir. <clears throat> Sudan mıdır nedir bilmiyorum ama herhalde alkışlar sesimi bir anda düzeltti. 5G'nin nimetlerinden biri. 5G üzerinden uzaktan iş makinesi kullanımını da sağladık. Bu çok önemliydi. Yaklaşık olarak 800 kilometre uzaktan, o zaman Adana'da geçen sene Teknofest'te İstanbul'da bir iş makinesini uzaktan kontrol edebildik. Bu çok önemliydi. Niçin arkadaşlar? Bir iş makinesi operatörünü düşünün. Bazı yerlerde bu iş makinelerinin girdiği yerler, madenler, göçükler veya uçurum kenarları, orada o kişinin bulunması çok tehlikeli olabiliyor. İşte 5G'nin sağladığı yüksek hızlar sayesinde sadece insanlar arasındaki haberleşmeden değil, insanla makineler arası veya makinelerin birbirleriyle konuşmasına, iletişime geçmesine de olanak sağlayacağız. Bu tür uygulamalarla uzaktan araç kontrolü ve uzaktan ulaşılması Daha önce mümkün olmayan yerlere 5G ile servis yapmaya başlayacağız. Bu da endüstrinin çeşitli alanlarında bizlere olanaklar sağlayacak. 5G diyoruz. Peki Turkcell olarak biz 5G denilince nelere odaklanıyoruz? Bir kere 5G gerçek olacak. Artık test ortamlarından gerçek ortamlara geçiyoruz. Gelişmiş olacak. Türkiye 5G'ye bazı yerlerde 5.5G, bazı sunumlarda 5G Advanced olarak standartlarda geçen dünyadaki en son teknolojiyle geçiyoruz. Bu bizim için çok önemli. Çünkü bu teknolojinin en gelişmişini kullandığınızda en yükseğine ulaşabiliyorsunuz. Turkcell olarak da biz en gelişmiş, en son teknolojileri gençlerimize, vatandaşlarımıza sunacağız. Güvenilir diyoruz. Özellikle siber güvenlik konusunda çok dikkat ediyoruz. Güçlü diyoruz. Güçlü bir altyapı için en yüksek frekans bandında ve en geniş frekans bandında hizmet veriyoruz. Geniş diyoruz. Her yerde kapsamayı artırabilmek için 1 Nisan'a kadar tüm Türkiye'yi 5G ekipmanlarıyla ve baz istasyonlarıyla donatacağız. Peki sadece 5G ile mi uğraşıyoruz arkadaşlar? Biliyorsunuz cep telefonu şebekelerinin yanında tüm dünyada özellikle uydu teknolojileri alanında çok güzel gelişmeler oldu. Turkcell olarak da biz bu gelişmelerde farklı firmalarla hem Amerika'dan hem Çin'den hem Avrupa'dan farklı firmalarla işbirliği halindeyiz. Bu bize neyi sağlayacak? Şu anki teknolojiler, baz istasyonları genellikle insanların yoğun olduğu yerlerde konumlandırılır ve nüfus odaklı bir kapsama söz konusudur. Bazen kırsal bölgelerde, ormanlarda, dağlarda, insanların gidebildiği ama yaşamın olmadığı yerlerde, cep telefonu kapsamasının olmadığı yerlerde uydu teknolojilerini kullanıyoruz. Neden? Çünkü uydu teknolojilerinin kapsaması geniş ama kapasitesi düşük. Biz de buradaki teknolojileri cep telefonu şebekelerinin faydasıyla beraber entegre ederek vatandaşlarımıza sunmayı planlıyoruz. Bu konuda da özellikle TürkSat'la işbirliği halindeyiz. Şu anda Türkiye'de belli akaryakıt istasyonları, belli kurumsallarda TürkSat uydularıyla hizmet veriyoruz. Peki 5G denince sadece haberleşme teknoloji altyapısından bahsediyoruz? Hayır. Aslında bu bir başlangıç. Yapay zekanın ağlar için kullanımı. Ağlar için kullanımı derken ne yapıyoruz? Örneğin biz 5G ile beraber ve yapay zeka ile beraber arızaların olmadan önceden nerede olabileceğini tahmin edebiliyoruz. Buna göre önlemler almaya çalışıyoruz. %100 çalışıyor mu? Hayır. Yapay zekanın da bir hata payı oluyor. %90, %85 üzerinde çalışıyor ama daha önceki teknolojilere göre burada müthiş faydalar görüyoruz.
Örneğin bazı baz istasyonlarında enerji yönetimini yapay zeka ile sağlıyoruz. Örneğin yapay zeka uygulamaları için uygun altyapılar hazırlıyoruz. Hatta standartlarda şu anda en önemli konu AI for Networks or Networks for AI dediğimiz farklı paradigmalar. Neden? Çünkü yapay zeka her yerde kullanılmaya başlandığında o teknolojiyi, o uygulamaları gerçekleştirmemizi sağlayacak bir iletişim, haberleşme altyapısına ihtiyacı olacak. İşte 5G de buna cevap verecek. Turkcell olarak da dünyadaki ITU dediğimiz, 3GPP dediğimiz farklı standartizasyon organizasyonlarında liderlik ediyoruz. Örnek verecek olursam, dünyanın en büyük standart organizasyonundan biri olan ITU'da AI Native Networks grubunun liderliğini yapıyoruz. Şimdi zamanımız kısıtlı, öğlen arasına çok az kaldı. Ondan dolayı sunumu biraz daha özetlemek istiyorum. Biz Turkcell olarak arkadaşlar Türkiye'nin telekom alanındaki en büyük teknoloji şirketlerinden biriyiz. Ancak daha da ileriye gitmek istiyorsak, daha da farklı, daha da fark yaratacak uygulamalar gerçekleştirmek istiyorsak işbirliğinin önemine inanıyoruz. Özellikle üniversite sanayi işbirliklerine, küçük orta ölçekli şirketlerle işbirliklerine hazırız ve bu işbirliklerini yapıyoruz. Aynı zamanda girişim sermayesi, Turkcell'in girişim sermayesi yatırım fonuyla da farklı startup şirketlere yatırımlarda bulunuyoruz. Bu çalışmalardan bir tanesinden bahsedecek olursam, Turkcell sadece şu anda 5G teknolojilerine odaklanmıyor. Belki bir 10 sene sonra göreceğimiz 6G teknolojilerine de odaklanıyor. Sunumun başına ne demiştim? Frekanslar yükseldikçe hızlar yükseliyor ama kapsama alanları düşüyor. Mesela bir uygulamamızda 6G çalışmamızda sadece yüksek hıza değil kapsamayı da genişletebilmek için duvarlarda duvar şeklinde yatay olan ekipmanlarla kapsamımızı artırıyoruz. Bunu da sağlayan herhalde dünyada ilklerdeniz. Çünkü 2 gigabit per second hıza 26 GHz bandında ulaşarak ve kapsamayı bu kadar geniş tutan dünyanın ilk örneklerini İstanbul'da sergiledik. Şimdi sunumum güzel haber, sunumum birazdan bitiyor. Kısa bir video izleteceğim. Buraya kadar beni dinlediğiniz için bir teşekkürü borç bilirim. Kısaca bir videoya geçelim.
Teknolojiyle her geçen gün gücümüze güç katıyoruz.
1G ile araç telefonları, 2G ile ses ve SMS, 3G ile mobil internet, 4.5G ile yüksek hızlı internet, 5G ile endüstriyel dönüşüm ve şimdi de 6G ile insanı merkezine alan bir teknoloji hayatımıza giriyor. Gelecek teknolojiyle hep bir adım ötesini hayal ederek şekilleniyor. Çünkü gelecekten beklentimiz hep daha fazlası. Daha hızlı veri akışı, daha verimli kaynak kullanımı, daha geniş kapsama alanları, daha esnek bir mimari, daha akıllı şehirler, daha gelişmiş bir yapay zeka, daha dijital ve sürdürülebilir dünya. Hepsi ve dahası Turkcell'le mümkün.
Çok teşekkürler arkadaşlar. Tekrar herkese selamlar, saygılar. Sunumun burada bitiyor. Bizle çalışmak isterseniz, bizle beraber bu yolculukla eşlik etmek isterseniz İstanbul'daki ofisimize her zaman bekleriz. Selamlar, saygılar.
Ayrılmayınız. Teşekkür ederim. 9. Akdeniz Bilişim Zirvesi ana sponsoru Turkcell'in Genel Müdür Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Vehbi Çağrı Güngör'e bir kez daha gönülden teşekkür ediyoruz. Kendilerine ödüllerini takdim etmek üzere Doktor Sayın İbrahim Yavuz'u huzurlarınıza davet ediyorum. Alkışlarınızla efendim.